İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere somon balığının faydalarından bahsetmek istiyorum. Somon balığı ile birlikte ülkemizde kişi başına düşen balık tüketiminin 7 kilogram olduğunu biliyor muydunuz? Balık sezonu açılsa da balığın faydalarını bilsek de tüketim konusunda maalesef diğer ülkelere göre biraz eksik kalıyoruz. Besin değeri açısından oldukça zengin olan ve diyette bizlere ihtiyacımız olan proteini kaliteli bir şekilde sağlayan balık etini haftada 2-3 gün beslenme rutinimize eklemeliyiz. Bu porsiyonun yarısını yağlı balık türlerinden tercih etmek vücut için gerekli birçok önemli besin öğesini kolayca karşılamamıza yardımcı olacaktır. En gözde yağlı balık türü somon balığı. Somon balığı soğuk ve temiz sularda, açık pembeye yakın tonlarda, başları pulsuz, çokça sağlık faydası bulunan bir balıktır. İçerisinde bolca A vitamini, C vitamini, B6 vitamini bulundurur. Kalsiyum, demir, magnezyum, selenyum gibi minerallerinden zengindir. B12 ve omega 3 içeriği oldukça yüksek olduğundan vücut için faydaları saymakla bitmez. İçerdiği büyük ölçüdeki omega 3 ile vücuda dışarıdan alınması gereken EPA ve DHA alımını kolayca almamızı sağlar. Somon balığı içerdiği B12 vitamini sayesinde metabolizmanın normal enerji üretimine katkıda bulunur. Sinir sisteminin çalışmasında olumlu etkileri vardır. Alyuvar oluşumuna katkıda bulunur. İçerdiği D vitamini sayesinde kan kalsiyum seviyelerini dengede tutmaya yardımcı olur. Görme sağlığına katkıda bulunur. Kas işlevinin kontrolünde etkilidir. Yüksek protein içeriği ile kas kütlesinin artmasında etkilidir. Çocukların büyüme ve gelişmesinde etkilidir. İçeriğindeki EPA elzem bir yağ asididir. Vücutta sentezlenemez. Kalp damar sağlığında fayda sağlamaktadır. İçeriğindeki DHA elzem bir yağ asididir. Vücutta sentezlenemez. DHA beyin gelişiminde ve işlevinde görevlidir. Görme gücünün normal bir şekilde sürdürülmesinde katkıda bulunur. İçerdiği selenyum bağışıklık sistemimizi korur. Hücrelerin oksidatif stresten korunmasına yardımcı olur. Ayrıca selenyum, astım, artrit ve kanser gibi birçok hastalığa karşı koruyucu ve bu hastalıklarda yardımcı tedavi olarak önerilebilir. Balık alırken dikkat edilmesi gereken nokta nedir? Eğer donmuş balık alıyorsanız balığınızı alışveriş sonunda alın ki buzları çözülmesin. Eğer tezgahta donmamış bir somon balığı gördüyseniz tazeliğini anlamak için parmağınızı balığın derisine bastırdığınızda parmak izinin kaybolması gerekir. Parmağınızın izi kolayca kayboluyorsa içiniz rahat bir şekilde satın alabilirsiniz. Bu balığın suyunu kaybetmediğini gösterir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler diliyorum.